Evet, yeni videodan selamlar arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım keyfiniz yerindedir. Bu videoda arkadaşlar Mobile Legends'ımızın meta kahramanlarını işleyeceğiz sizlerle beraber. Hangi kahramanlar metadır, nerede, nasıl oynanır sizlere bunu anlatacağım. Kahramanlarımıza geçelim arkadaşlar. Bu arada ben listeyi açarken sizler de video beğeni atmayı unutmayın. Abone olmadan izliyorsanız da abone olursanız sevinirim. Kanalımızda güzel içerikler mevcut diyerekten şimdi videoma geçiyorum. Öncelikle arkadaşlar ormanla başlamak istiyorum. Ormanda hangi kahramanlar oynanıyor? Alucard oynanıyor. Çoğu zaman Mistik ve Mistik üzerinde. Hayabusa çok meta arkadaşlar, hatta top meta diyebilirim. Kahramanı biraz düşürdüler fakat hala meta. Alucard da aynı şekilde. YSS oynanıyor arkadaşlar. Solo lane ve ormanda aynı şekilde. Lancelot biraz düştü fakat hala oynanıyor. Başka suikastlerden Amon hala metada. Düzenleme geldi fakat çarımız hala güçlü. Bu yüzden Amon da oynanıyor arkadaşlar. Başka buradan suikastçımız yok oynanan. Şimdi savaşçılarımıza geçelim. Savaşçılar ormanda hangisi oynanıyor? Sizlere onu anlatayım daha doğrusu. Dediğim gibi Bane top meta bir şampiyon. Hem ormanda hem de koridorda, lane'de oynanabiliyor arkadaşlar. Gayet güçlü bir şampiyon. Benim de oynadığım bir şampiyon. Lig atlamak istiyorsanız bunları oynamak zorundasınız maalesef ki. Çünkü Mobile Legends'ın aslında oyun %60 arkadaşlar pik ekranında kazanılır. %40'ı da artık oynayışınıza bağlı olarak kazanılmış bir şey. Mobile Legends'da pik çok önemli. İkinci bir olarak da Roger. Roger zaten buff yedi biliyorsunuz ki. Zaten çok güçlü bir şampiyondu. Biraz daha buff getirdiler. Artık top meta'ya yükseldi Roger'ımız da. Roger'ı da alıp oynayabilirsiniz. Evet, ormanda bu kadardı. Yani ormanda bunlar oynanıyor. Tabii ki dediğim gibi siz bir hero'da üstünseniz, yani nasıl anlatabilirim ki onu? Çok iyi oynuyorsanız arkadaşlar Ling'i örneğin oynayabilirsiniz. Ling Mystic Zafer'de de oynayan var. Epic'te de oynayan var. Her ligde oynanan bir şampiyon. Yeter ki yetenekli olun bu kahramanda. Yetenekli olduğunuzda taşıyabilirsiniz rahatlıkla. Ling'imiz de böyle bir şampiyon. Aynı şekilde neyse Selena'yı şeyde söyleriz. Saber da bazen tercih ettiğim şampiyonlardan. Çünkü tek atıyor. Eğer karşı 4 tane kırılgan çar veya 3 tane kırılgan çekmişlerse arkadaşlar ormana veya side lane'e, yani Nasıl diyebiliriz? Top'a veya bota yok. Alt koridora ve üst koridora Türkçesini söyleyelim. Saber çekiyorum. Gayet güçlü bir şampiyonada. İnfazla beraber tek atamayacağı sadece tanklar var ve tankımsı şampiyonlar var. Side lane demişken aynı şekilde Saber side lane'de oynanıyor. Başka YSS de side lane'de oynanıyor arkadaşlar. Benedetta de zaten side lane şampiyonu. Şimdi savaşçılara geçelim. Savaşçılardan bazen Balmond'u görüyoruz. Sun hala güçlü. Argus çok güçlü. YZ, Yu Zhong. Yu Zhong bayağı güçlü. Kaja zaten hiç metadan düşmüyor. Paquito aynı şekilde. İkisi de tercih ediliyor ama fakat o kadar çok tercih edilmiyor. Ama fakatı da aynı anda söylemem çok garip. Gene bir süredir video çekmediğim için sesli konuşma bozukluğu yaşıyorum. Phoveus da meta. Esmer alınmadığında Phoveus alınabilir. Hareketli çarlar varsa. Aldous solo uzak diyarlarda meta. Uzak diyarlar derken Asya'da meta arkadaşlar. Bizde oynayan görmedim. Ama oynanabilir. Solo lane alıyor adamlar. En azından oyunun late'ini garantilemiş oluyorlar. Ruby yeni çıktı artık metaya. Tekrardan metaya girdi diyebiliriz. Sürekli görüyoruz her oyunda. Can çalması yüksek bir şampiyon. Ayrıyetten dayanıklı bir şampiyon olduğu için Ruby'yi de görüyoruz. Khaleed buff yedi. Khaleed de aynı şekilde meta arkadaşlar. Khaled'i de oynayan çoğunluk var. Thamuz görüyoruz solo lane'de. Ölmeyen bir şampiyon olduğu için, lane'de düşmeyen bir şampiyon olduğu için Thamuz da tercih ediliyor. Haberiniz olsun. Mid lane'imize geçelim. Mid lane'de Kagura. Yenilendiğinden beri başımızın belası. Durdurulabiliyor fakat tercih ediliyor arkadaşlar. Selena hiçbir zaman metadan düşmeyen şampiyon Selena. Çünkü görüş veriyor, stun atıyor, yavaşlatıyor vesaire hepsini yapıyor. Louis o kadar meta değil ama eğer rakibiniz çok fazla savaşçı ve ağır tankımsı şeyler çektilerse Louis'yi çekerek rahat rahat eritebilirsiniz. Başka resmen oyunda mid lane karakteri yok. Durun bakalım. Nerede o? Vale. Vale de biliyorsunuz ki çok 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 tercih ediliyor. Tek atmasından dolayı, oyunun kaderini değiştirebilmesinden dolayı. Chang'e zaten vazgeçilmezimiz. Koridor ultileyip oyun kazanmak isteyenlere Change'i tavsiye ediyorum. Pharsa uzaktan dürtüyor. Mesela Lord aldınız. Lord'la beraber 9 Lord'u içeriye girmeniz gerekiyor. Pharsa içeriye girmeden yamultabiliyor adamları arkadan. Öyle bir patır patır indiriyor ki adamların canı yarıya iniyor. Suikastçınız da girip toplayabiliyor. Yve de aynı şekilde.
Hem stunlıyor alanından çıktığında, hem yavaşlatıyor adamları, hem de güzel bir hasar indiriyor. Lilia da bazı maçlarda tercih edilebiliyor arkadaşlar. Bu da çok kanser bir şampiyon. Şimdi tankımıza geçelim. Tanklardan Tigreal meta. Bir de Khufra meta arkadaşlar. Diğer tanklar oynanmıyor. Fakat bana göre Atlas'ta oynanabilecek bir şampiyon. Onu da değerlendirebilirsiniz. Franco'ya gelirsek çoğu oyuncu tercih ediyor. Eğlenceli bir tank olmasından tercih ediyor. Herhangi takıma bir katkı sağlamıyor demeyeyim. Yalnızca tek kişiye odaklandığı için arkadaşlar tercih edilmiyor. Daha çok üst liglerde fight üzerine oynandığı için, TF üzerine, TF kazandırma üzerine oynandığı için Khufra ve Tik buranın babası. Tankların babası diyebiliriz. Nişancıya geçtiğimizde ise Bruno aşırı bir şekilde metaya girdi. Hasarı çok fazla. Ormanda ve side'da görebiliyoruz. Side'da da taşıyor, ormanda da taşıyor. Fakat daha çok ormanda tercih edilen bir şampiyon Bruno'muzda. Gayet güçlü. Alıp oynayabilirsiniz. YSS dediğim gibi yan koridorlarda ve ormanda hala tercih ediliyor arkadaşlar. Pasifini doğru kullandığınız sürece istediğiniz kişiyi yamultup oyunu taşıyabilirsiniz. Claude da bu zamanlarda tercih edilen bir şampiyon. Hatta Bedel'in oyun tarzına bakarsak Farvay vesaire side lane'de oynamaya başladı Claude'u. Çünkü Claude da şu an güçlü. Ama bozuk değil. Güçlü sadece. Brody tekrardan metaya girdi. Düzeltmeyle beraber biraz da buff yedi. Kahramanımız side lane'de ezilmiyor artık ve rahatlıkla oyun taşıyabilir eğer baskı kurmazsanız. Nathan arkadaşlar. Nathan'ımız zaten bozuktu. Birazcık düzenleme getirildi. Fakat hala bozuk bir char. Stain'i fullledikten sonra eritemeyeceğiniz oyunda hiç kimse yok diyebilirim. Herkese tek atıyor. Çok güçlü bir char, mekanik bir char. Granger da buff yedi. Tekrardan ormanda ve side'da görebiliyoruz. Side'da daha az sıklıkla görürken ormanda çoğunlukla tercih ediliyor. Destek kahramanlarına gelirsek, uzmanlığı açtım yanlışlıkla. Şöyle destek kahramanlarına gelirsek arkadaşlar. Burada genellikle Estes ve Diggie, çoğunluk Diggie. Eğer rakip Atlas veya Atlas, Tik, Khufra bu gibi şampiyonları aldıysa Diggie tercih ediliyor. Estes bazı maçlarda tercih ediliyor. Bazen tercih edilmiyor. Matilda başımızın belası. Tigreal ve Khufra kadar kanser olduğu için o da üst liglerde çoğunlukla tercih edilip banlanan şampiyon arkadaşlar. Bunu da alıp sup yerine, tank yerine oynamanızı öneririm. Gayet güçlü bir şampiyon ve ölmüyor. En önemli detayı da bu. Evet, lane'lerdeki bütün kahramanları nerede oynayabileceğinizi, meta kahramanları nasıl oynayabileceğinizi anlattım.
Bu videoluk bu kadar olsun. Bir sonraki videoda da bu kahramanın counter'larını, hani artık çünkü bizim serverımızda counter bilgisi çok az arkadaşlar. Adam mesela karşı takım Kagura çekiyor. Bizim takımdaki Chang'e çekiyor. Bilmiyor ki Kagura Change'in counter'ı. Bir şemsiye atıyor. Adam bir tane ulti atıyor. Seni kesiyor. Mesela bu şekilde bu bilgileri diğer videoda verebilirim. Tabii ki güzel bir beğeni sayısı gelir ise. Hedefimiz 30 beğeni olsun. 30 ve üzeri olursa da seviniriz. Güzel beğenidir. Hoştur. Hoşdur. Neyse arkadaşlar, kendinize, keyfinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay.